Evet sevgili çocuklar, bugün yine çok keyifli bir konumuz var. Daha doğrusu iki konumuz var. Tartma ve sıvıları ölçme konularını tartışacağız. İlk olarak gram ve kilogram ilişkisi, daha sonra gram ve miligram, bundan sonra kilogram ve ton, tartma problemlerine bakacağız. Sıvıları nasıl ölçebiliriz onu tartışacağız ve son olarak sıvıları ölçme problemlerine göz atacağız. Evet. İlk olarak sevgili çocuklar isterseniz gram ve kilogram. Şimdi gram ne, kilogram ne? Şimdi değerli çocuklar, yıllarca önce işte bilim adamları, matematikçiler falan oturmuş ve demişler ki biz eşyaların, objelerin tarttığımız zaman ne kadar bir miktarı gösterdiğini ifade etmek için bunların içindeki madde miktarlarına bakacağız. Ve bunun için şöyle kafamızda bir minicik küp hayal edelim. Demişler ki buna bir gram adını verelim. Sanki işte bir maddenin içerisinde, yani bir elmanın içerisinde ya da bir kitabın içerisinde böyle hayal edin animasyon olarak. Bunlardan işte çeşitli sayılar da var. Ve aslında bizim tartma dediğimiz sanki bunların sayısını bulma gibi bir yol olacak. Şimdi sevgili çocuklar bunlardan bakın şöyle üst üste koyduğumuz zaman ne oluyor? on tane koyalım. Evet. on gram dolayısıyla elde etmiş oluyoruz. Şimdi biz eğer kalkıp bunlardan böyle yüzer yüzer alırsak ve on tane yüzlük alırsak, bakın geriye doğru böyle dolduralım isterseniz. Evet. Ne olur sevgili çocuklar? Bunlardan on tane koyduğumuz zaman, evet, bin gram yapar değil mi? Ne demişler? Gelin demişler biz bin grama bir kilogram diyelim. Kilogram kavramını çok sık çevrenizde duyuyorsunuzdur. İşte alışverişe gittiğimiz zaman diyelim ki patates alacağız, soğan alacağız. İşte kilogram üzerinden bunların içerisindeki madde miktarını aslında biz söylemeye çalışıyoruz. Ki bu maddenin miktarına da aslında ne demişler? Kütle demişler. Dolayısıyla kütlesi nedir diyoruz aslında. Ağırlığı nedir değil, daha çok kütlesi. Örnek, işte demin söyledim zaten, bir torba patates mesela yaklaşık olarak on beş kilogramdır. Yani bu başta göstermiş olduğum bir gramcıklardan öyle küpçükleri düşünün sevgili çocuklar. Sanki on beş bin tane minicik minicik içerisinde var gibi düşünün. Yani bu bir kıyaslama yapmak adına söylediğim bir şeydir. Örnek olarak bir başka örnek, bir paket un yaklaşık işte iki kilogramdır diye çevremizde görüyoruz. Bir de örneğin yetişkin bir kadın yaklaşık altmış beş kilogram olabiliyor.
Şimdi dilerseniz bir takım işlemler yapalım o zaman bunların üzerinde. Şimdi bizim aklımızda tutmamız gereken durum nedir sevgili çocuklar? bin gram bir kilogramdır. O zaman ilk söyleyeceğimiz nokta şu olacak. Kilogramdan eğer grama çevirme yapmak istiyorsanız verilen sayının sonuna üç sıfır ekleyeceksiniz. Aslında bin ile çarpmak demektir bu sevgili çocuklar. Çünkü bir kilogram nedir? bin gramdır. O zaman birinci örneğimizi hemen yapalım. Ne olur bakın beş kilogram beş grammış. iki kilogram ne olacak? Tabii ki iki bin gram. otuz. otuz ile bini çarptığınızı düşünün. otuz bin gram elde ederiz. Hemen zannederim diğerlerini böyle bulabilmişsinizdir kafanızda ama yine de söyleyelim. sekiz bin gram, on iki bin gram ve dört bin gram. Devam edelim. Evet. Şimdi e, tersini yapalım isterseniz. Gramdan kilograma çevirme yapacağız. Bu sefer sevgili çocuklar bakın ne diyor? Gramdan kilograma çevirmede sayının sonundaki üç sıfırı sileriz. Aslında üç sıfır silmek demek bine bölmek demek aslında. Dolayısıyla on iki bin gramdan siz kilograma gitmek istiyorsanız bine böleceksiniz. Dolayısıyla ne olur? on iki kilogrammış. E beş bin gram ne yapar? üç sıfırı sildik. Yani bine böldük. beş kilogram. Dolayısıyla altı bin gram da altı kilogram olacak. Devam edelim. Şimdi gram ve miligram, yani biraz daha minik yapıyoruz ağırlıklarımızı. Demin hatırlarsanız bir küpçüğü biz bir gram olarak kabul etmiştik. Bunun binde biri de dolayısıyla bir miligram olmak zorundadır. Yine böyle isterseniz animasyon olarak toplayalım bunları. Bakın yüzer yüzer aldık, on tane yüz ne yaptı? bin miligram bir gram. Aslında şu anda karşınızda böyle büyükçe görünen bu büyük küp çok ama çok küçücüktür sevgili çocuklar. Yani bunu böyle bir toplu iğnenin başı gibi düşünün. Bu kadar küçük. Ve biz bunun bir cismin, bir objenin içerisinde aslında ne kadar miktarda olabileceğini sanki bulmaya çalışırız gibi düşünün. Örnekler verelim. Bir buğday tanesi, bir parçacık yani böyle aşağı yukarı kırk miligramdır diyebiliriz. Yani çok böyle minicik minicik kırk tane küçük küp bunun içerisine sanki sığdırabiliriz gibi düşünün. Evet bakın ne güzel.
Şundan bahsediyorum. Kürdanlar sevgili çocuklar. Çevremizde çok görüyoruzdur. Sofralarımızda çok var kürdan. Bunlardan da bir tanesi yaklaşık yüz miligramdır diyebiliriz. Bunlar çok küçük ölçüler, tartma ölçüleri. Devam edelim. Evet, bir tanesini aldık yani dışarıya. yüz miligram olduğunu söylüyoruz ve devam. Şimdi demin e, hatırlarsanız gram kilogram arasında belli çevirmeler yapmıştık. Şimdi bunu gelin gramdan miligrama çevirmeyle başlatalım. Ne yapıyormuşuz? Gramdan miligrama çevirecekseniz sayının sonuna üç sıfır eklersiniz. Neden sevgili çocuklar? Çünkü bir gram bin miligramdır. O zaman üç gram üç bin miligram olmak zorunda. Yani bin ile çarpıyorsunuz. Buna benzer şekilde burada da tatbik edersek aynı mantığı, o zaman on iki gramda on iki bin miligram olmak zorunda. Benzer şekilde altı gramda altı bin miligram. Şimdi sevgili çocuklar tersini yapalım isterseniz. Miligramdan grama, yani küçük bir birimden büyük bir birime geçiyoruz aslında. E bu sefer tabii bine bölmemiz gerekiyor. Çünkü e, neydi tartışmamız? bir gram bin miligramdı. Tersini yapacağımıza göre bölme yapmamız lazım. O zaman yirmi beş bin miligram ne olacak? yirmi beş gram. sekiz bin miligram ne olacak? sekiz gram. kırk beş bin de kırk beş gram. Evet sevgili çocuklar, şimdi biraz daha büyütelim böyle. Kilogram ve ton. Tonu da çok duyuyorsunuzdur çevrenizde. En yakınımızda işte arabalarımız var mesela. Arabalar genellikle bir iki ton e, kütlesindedir. Şimdi burada da daha önce yaptığımıza benzer şekilde bir küpün bir kilogram olduğunu düşünün. Bu sefer küpümüzün büyüklüğü aşağı yukarı işte böyle bir kitap büyüklüğünde ortalama. Yine bunlardan sevgili çocuklar böyle yüzer yüzer bin tane aldığımızda ne oluyor? bin kilogram elde ediyoruz ve aslında bin kilogram diyoruz ki bir tona eşittir. Genellikle bir tonluk depolarımız var biliyorsunuz evlerimizde, su depolarımız. Onların böyle büyüklüklerini isterseniz bir hayal edin. Sanki onların içerisine bir kilogramlıklardan bin tane koyduk gibi düşünebilirsiniz. Evet, bunu biraz daha büyütelim isterseniz. Yani kilogram değil de daha çok ton üzerinden gidelim. Mesela böyle yük gemileri var, bilmem gördüyseniz Magosa Limanı'na gidenleriniz varsa orada görmüşsünüzdür. Bunlar yaklaşık yüz yirmi bin ton. İnanılmaz büyük yani.
Evimizdeki depoları bir düşünün. Onlardan yüz yirmi bin adet yan yana getirdiğinizi bir hayal edin sevgili çocuklar. Başka ne olabilir? Mesela yolcu uçakları, bunlar da yaklaşık beş yüz tondur. Devam edelim. Evet, şimdi bakın daha önceki ön örneklere benzer şekilde şimdi de tondan kilograma çevirme yapacağız. Şimdi unutmayalım, bin kilogram bir tondur. O zaman sonuna üç sıfır ekleriz demek aslında tonu gram, kilograma çevirmek için bin ile çarpıyoruz demek. O zaman yedi bin kilogram elde ettik. on sekiz ton çarp bin, on sekiz bin kilograma döner. iki ton çarp bin, iki bin kilogram. Şimdi tersini yapıyoruz sevgili çocuklar. Kilogramdan tona çevirme yapacağız. Bu sefer tabii ki bine bölmemiz gerekiyor. O yüzden sayının en sonundaki, yani sağa doğru tabii ki en sonundaki üç sıfırı silmemiz gerekiyor. Dolayısıyla otuz sekiz bin kilogram otuz sekiz ton oluyor. altı bin kilogram ne oluyor? altı ton. yetmiş beş bin kilogram da yetmiş beş ton oluyor. Evet. Sanırım problemlere yavaş yavaş böyle geçebiliriz. Çok tatlı problemlerimiz var. Bakın ne diyoruz? Çok güzel bir örnek. Boş bir bardağı tarttığımız zaman terazi kırk beş gram göstermiş sevgili çocuklar. Bakın burada bardağımızı şöyle gösterelim. Bardağı yarısına kadar su ile doldurup tarttığımız zaman terazi yüz yirmi gram göstermiş. O zaman diyoruz ki bardağın içindeki suyun kütlesi acaba kaç miligramdır? Çok dikkatli olun sevgili çocuklar. Burada bakın kaç gramdır demedik, kaç miligramdır dedik. Demek ki bulduktan sonra bir çevirmede bulunmamız gerekir. Ama önce gelin biz net olarak içindeki suyun ne kadar kütlesi olduğunu bulalım. Şöyle bir çözüm. Bardak ve içindeki su birlikte ne demişiz? yüz yirmi gram geliyor. O zaman sadece içindeki suyun kütlesini bulmak için yüz yirmiden kırk beşi, yani bardağın kütlesini çıkarmamız gerekiyor. Bu durumda sevgili çocuklar bakın ne elde etmişiz? yetmiş beş gram. Ama unutmayın, daima bir soruyu, bir problemi çözdükten sonra en sonuna bir bakın. Ne istenmişti acaba bizden diye. O zaman biz yetmiş beş gramı ne yapmamız lazım? Miligrama çevireceğiz. Biliyorsunuz bir gram bin miligramdı. O zaman yetmiş beş gram elbette yetmiş beş bin miligram olacak. Devam ediyoruz.
Evet. Bir limana diyor dalga kıran yapmak için her biri dört yüz kilogram olan kayalardan iki yüz elli adet kullanılmış. Bakın böyle bir liman. Ve de bu limanı biliyorsunuz siz. Girne Limanı değil mi? Antik Girne Limanı galiba. İşte böyle sağ tarafta sevgili çocuklar gördüğünüz bunun adına biz ne deriz? Dalga kıran. Yani dalgaların limanın içerisine gelip de gemilere zarar vermemesi için yapılan bir takım yapılardır diyelim daha doğrusu buna. Evet, şimdi biz bu kayalardan sevgili çocuklar ne kadar kullanacakmışız? iki yüz elli adet, elli altı adet. Ve bunların her biri dört yüz kilogram. O zaman her bir kayanın kütlesi dört yüz kilogram olduğuna göre iki yüz elli ile dört yüzü çarpıp toplamda kaç kilogramlık bir kütle elde ettiğimize bakmamız lazım. Çok basit bir örnek. Aslında yirmi beş ile dördü çarpıp ne yapabiliriz? En sona üç sıfır ekleriz. E yirmi beş ile dördün çarpımının yüz olduğunu biliyorsunuz. üç sıfır da eklediğiniz zaman ne oluyor? yüz bin kilogram. Dehşet bir kütle. Peki bize soruda kilogram olarak mı bulmamız söylendi? Evet, bakıyorum. Hayır. Ton. O zaman yüz bin kilogramı tona çevirmemiz lazım. Burada unutmamamız gereken durum nedir sevgili çocuklar? Bir ton bin kilogram olduğuna göre demek ki ben yüz bin kilogramı bine böleceğim. Bu durumda ne oluyor? yüz ton elde ediyoruz. Peki sevgili çocuklar bir problem daha alalım. Diyor ki burada aşağıdaki terazide sağ tarafta her biri yüz yirmi beş gram kütlesinde üç adet portakal. Evet. Terazinin dengeye gelmesi için sağ tarafa kaç kilo, kaç gramlık özür dilerim bir kütle yerleştirmeliyiz. Bakın burada gördüğünüz gibi beş yüz yirmi beş gramlık o kutu daha ağır tabii, onu zaten söyledik. O zaman sevgili çocuklar ne yapmamız gerekiyor? İlk önce portakalların toplam kütlesini bulmalıyız. Dolayısıyla yüz yirmi beş ile üçü çarptık, üç yüz yetmiş beş gram bulduk. üç yüz yetmiş beş gramı beş yüz yirmi beşten çıkarmalıyız ki aradaki farkı bulalım. Yani ne kadar koyarsak sağ tarafa dengeyi sağlamış oluruz. E bu durumda bu işlemi yaptığımız zaman sevgili çocuklar sonuca da ulaşmış oluyoruz. Aradaki fark yüz elli gram olduğuna göre terazinin dengede durması için sağ tarafa yüz elli gramlık bir kütle yerleştirmeliyiz. Ne yerleştirmeliyiz bilmem. Portakal bulursanız portakal olur veya başka bir şey patates bulursanız patates olur. Her şey olabilir. Yeter ki yüz elli gram olsun.
Evet sevgili çocuklar, tartma konusunu aşağı yukarı bitirdik. Şimdi gelelim sıvılara. Şimdi sıvıları ölçerken bilim adamları farklı bir yol, yani farklı bir birim kullanmayı tercih etmişler. Bunun adına da ne dediler? Litre ya da mililitre. Genel olarak kullanılanlar bu ikisi. Ve hemen şunu söyleyelim. bir litre sevgili çocuklar bin mililitre olarak söylenebiliyor. Zaten mili sözcüğü aslında bin anlamına gelir. Binde bir anlamına gelir daha doğrusu. Dolayısıyla böyle bir kavramı Latinceden alıp buraya yerleşmiş, yerleştirmişler. Ve sembolleri de bir litreyi göstermek için büyük L harfi, mililitreyi göstermek için ise küçük M harfi ve yanına büyük L harfi gösteriyor. Şimdi isterseniz hemen örnekler yapalım. Litreden mililitreye çevirmek istiyorsanız sayının sonuna üç sıfır ekleriz diyoruz. Yani bin ile çarparız. O zaman sekiz litrelik bir sıvı sekiz bin mililitre oluyor. on sekiz litrelik bir sıvı on sekiz bin mililitre oluyor. Dolayısıyla beş litrelik bir sıvı da beş bin mililitre olur. Devam edelim. Evet, şimdi tersini yapalım. Mililitreden litreye gidiyoruz. Yani sondaki üç sıfırı silmemiz lazım. Aslında bu ne demek? Bine böleceksiniz demek. Niye? Çünkü e, bir litre bin mililitredir. Evet, bu durumda on beş litre elde ediyoruz. Daha sonra on sekiz litre ve tabii ki yedi litre. Şimdi sevgili çocuklar, bu şu anda resmini gördüğünüz kapın, kabın daha doğrusu adına biz dereceli kap diyoruz. Bunu annelerimiz bazen işte bir yemek yapacakları zaman diyelim ki bir miktar yağ koymaları gerekir ve yemek tarifinde işte üç yüz mililitre, dört yüz mililitre gibi bir değer söylüyorsa e bunu gözümüzle görmemiz mümkün olmadığı için böyle sayı doğrusuna benzer bir yapı konuyor bu kapların sağ tarafına ve buraya bakarak anlıyoruz yemeklerimize ne kadar miktarda su veya yağ ekleyeceğiz. Şimdi burada biz en çok bir litre üzerinde ölçüm yapabilecek bir kap hazırladık. Bakın nereden başlıyor? Aşağı yukarı yüzden başlar. Nereye kadar gider? bin mililitreye kadar gider. Şimdi e, buradaki suyun mililitre olduğunu bulalım diyor. Neymiş bu su peki? Hı, bakın doldurduk bir miktar. Nerede durduk sevgili çocuklar? altı yüzde. Peki kullandığımız birim litre mi, mililitre mi? Bakın yukarıda böyle küçük sembol M harfi ve yanında büyük L harfi bize aslında mililitre olduğunu söylüyor. Demek ki bu kap içerisindeki suyun miktarı, yani bir başka deyişle hacmi altı yüz mililitredir.
Bir başka örnek alalım. Aşağıdaki dereceli kapta bulunan suyun iki yüz elli mililitresi boşaltılırsa geriye kaç mililitre su kalır diyor. E şu anda sevgili çocuklar bunu okumaya çalışırsak, şimdi ben size biraz yardımcı olayım. Bakın sekiz yüzden bine kadar gitmek için kaç adım gidiyoruz? bir, iki, üç, dört. Hmm. Demek ki her bir adımımız elli mililitreye denk geliyor. Değil mi? Peki buraya kadar geliyoruz. Neden altı yüze geliyoruz? Tabii ben bunun işlemini kafadan yaptığım için biliyorum ama size yardımcı olayım. Evet. Şimdi ilk bulunduğumuz, tekrar onu gösterebilirim sevgili çocuklar. Evet. sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz mililitreydi bu. Fakat biz bunu nereye düşürdük? altı yüz elliye düşürdük. E tamam. altı yüz elliye düşürdük. Onu bilmiyorum da kendisi söyledi ya, dokuz yüzden iki yüz elliyi çıkarırsak diyor. O zaman demek ki kabın içinde altı yüz elli mililitre su kalmıştır. Devam edelim. Şaka. Dersimiz bitti. Evet sevgili çocuklar, sanırım çok keyif aldığınız bir konu oldu. Neyi tartıştık? İşte tartma konusunu tartıştık. Bir de sıvıların miktarını kaplar içerisinde nasıl bulabileceğimize bir baktık. Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.